Merhabalar, Reader at Work ikinin seksen dördüncü metniyle birlikteyiz. Ee, bir kariyer seçimi. Ee, birisi ilk şeylerden birisi bizim denediğimiz bulmayı, çözmeyi hakkında, insan, insan hakkında e, çözmeyi denediğimiz ilk şeylerden birisidir. Ne iş yaptığıdır, onların ne iş yaptığıdır. O yardım eder bizim tanımlamamıza, onların statülerini belirlememize, tanımlamamıza yardım eder. Biz yargılayabiliriz sığ yeri, onun e, durduğu, sosyal olarak durduğu yeri yargılayabiliriz ve tahmin edebiliriz. Ne kadar kazandıklarını tahmin edebiliriz. Ancak bununla birlikte odur daha ilginçtir. Bilmek nasıl e, olduğunu, seçtiğini, onun mesleğini den ne yaptığındansa e, nasıl seçtiğini bilmek daha ilginçtir. Sıkıntıdır, e, dığdır bizim sık sık seçmemizdir bir kariyeri için yanlış nedenlerden dolayı seçmemizdir. Alın, örneğin alın, insanları alın, takip eden, babasının izinden giden insanları alın ya e, giren aynı e, mesleğe veya işe giren ya da e, devralan, miras alan, aile işlerini devralan insanları alın. E, John e, karar verir olmaya, doktor olmaya karar verir. Dığı için, onun babası olduğu için, doktor olduğu için. Aslında kelimesi, karar kelimesidir. Fazla güçlüdür. O muhtemelen e, asla düşünmedi bile, onun hakkında düşünmedi bile. Komik bir şekilde bazı insanlar e, yapar, e, tam zıt kararı verir. Yani e, ne yaparsa yapsın, onlar yapmayacak. Kesinlikle babalarının yaptığı şeyi yapmayacak. Bizim öğretmenlerimizdir, ilklerdir, ikna eden, bizi seçmeye, belirli bir kariyeri seçmeye ikna eden ilk kişilerdir. Muhtemelen dığı için, biz olduğumuz için en iyi öğrenciler, e, belirli bir derste ya da konuda en iyi öğrenciler olduğumuz için spesifik bir kariyeri seçmeye bizi ikna eden ilk kişilerdir. Biz ayrıca ikna edilebiliriz tarafından, insanlar tarafından onlar onlara bizim hayran olduğumuz seçmede, bir kariyer seçmede dı e, bizim için uygun olmayan e, bir kariyer seçmede e, bizim hayran olduğumuz insanlar tarafından ikna edilebiliriz. Tutumu, ailelerimizin tutumu, bizim kariyer seçimimizi ailelerimizin tutumudur, ilginçtir. Onlar oldukça memnundur. Dığı zaman, biz açıkladığımız zaman bizim e, niyetimizi, o eğitim, tıp eğitimi alma niyetimizi açıkladığı zaman e, oldukça memnunlardır. Hayal kırıklığına uğrarlar. Dığı zaman, biz döndüğümüz zaman, dillere döndüğümüz zaman ve e, keyif alırlar, e, memnun olurlar. Dığı zaman biz sonunda başladığımız zaman, hukuk eğitimine başladığımız zaman sonunda memnun olurlar. Açıkçası onlar sahiptir belirli bir fikrinin yararları, fa- farklı işlerin getirebileceği yararların belirli bir fikrine sahiplerdir. Se bile onlar gözükse bile bıraktığı seçimini tamamen çocuklarına bıraktığı gözükse bile onlar bilirler dığını onların çocukların e, sonunda saygı duyacağını, onların isteklerine saygı duyacağını bilirler.
Den ayrı olarak ailelerin, öğretmenlerin ve diğer insanların baskısından farklı olarak biz seçebiliriz bir kariyeri den faktörlerden gibi çekiciliği gibi, mesleğin çekiciliği gibi veya e, kazancı gibi kısa sürede e, pek çok para e, kazandırması gibi yönlerden dolayı seçebiliriz. O olmalı, kolay olmalı, e, kariyer seçmek kolay olmalı. Biz sadece zorundayız, yapmak zorundayız. Bizim doğal bir yeteneğe sahip olduğumuz şeyi yapmalıyız. Odur, üzücüdür. Bu yüzden odur, üzücüdür. The bizim e, karar vermek zorunda olmamız hakkında, geleceğimiz hakkında, yaşamlarımızın bir aşamasında dığı zaman biz kolayca etkilendiğimiz tar- tarafından, faktörler tarafından çok az veya ana konuyla hiçbir ilgisi olmayan faktörler tarafından kolayca etkilendiğimiz zaman yaşamlarımızın bir aşamasında geleceğimiz hakkında karar vermek zorunda olmamızdır, üzücüdür. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.